Merhabalar Arıza severler, sizlerle birlikte Arıza dizisinin son gelişmesiyle ilgili bir video hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet, dizimize bir transfer gerçekleştiği söyleniyor arkadaşlar. Şu anda anlaşma masasına oturulduğu iddia edilen oyuncumuz Barış Falay arkadaşlar. Ezel dizisinde Kerpeten Ali karakteriyle birçok izleyicisini kendisine hayran bırakan Barış Falay yeni sezonda Arıza dizisine transfer olacağı haberleri ortaya atıldı arkadaşlar. 03 Medya ile yapılan anlaşmada Barış Falay'ın dizimize katılacağını bildirdiler arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Arıza dizisinin konusu mafya dizisi ve aşk içerikli bir dizi arkadaşlar. Barış Falay da karanlık dünyanın mafya babalarından birisi olabilir. Zaten o role yatkın birisi arkadaşlar. Hem tip olarak hem oyuncunun da oynayışı olarak karanlık dünyanın bir adamı olmaya hazır bir şekilde Barış Falay. Uzun zamandır ekranlarda görünmeyen ama Arıza dizisiyle yeniden ekranlara gelecek olan Barış Falay'ı merakla bekliyoruz arkadaşlar. Sizin de görüşlerinizi aşağıda bekliyorum. Barış Falay diziye dahil olursa ne gibi şeyler olur? Düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca bunun gibi değişik haberleri, transferleri, konuyu ne zaman başlayacağını her şeyi sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olup attığımız videolardan anında haberdar olma şansını elde edersiniz arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.